Roblox'tan, evet arkadaşlar, Roblox'tan bugün sizlerle oyuncak bebek bir tane yeri var. Size orayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane ben araba çıkartayım. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, yükleniyor. Evet arkadaşlar, araba. Şöyle bir tane araba aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi deniz kenarına gideceğiz. Arkadaşlar bir saniye. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Nedense ben okulun arka taraflarından gidiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Arkadaşlar başka araba çıkartacağım. Bisiklet çıkartsam işte. Pembe bisiklet olsun. Evet arkadaşlar, buradan şu eve gideceksiniz arkadaşlar. Şu bir tane gri eve gideceğim. Oradan çok eğlenceli bir şey olacak. Çok değişik şeyler olacak. Arkadaşlar. Şu ev. Şu ev arkadaşlar. Bir saniye. Girelim şunun altından yine gereksizse. Yok. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu evde bir gizem var. Bu gizem de çok basit. Arkadaşlar. Gizem neredeydi bilmiyorum. Heh. Arkadaşlar. Şurada. Bir dakika arkadaşlar. Az su. Arkadaşlar olmuyor. Evet arkadaşlar, olacak olacak olacak. Dur. Arkadaşlar olacak, bak şurada. Tam orada. Uf, Dur. Abi nasıl yapamıyorum arkadaşlar ya? Dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir bebek var. Göstereyim size bir saniye. Evet arkadaşlar, bebek. Gördüğünüz gibi burada ter çekilmiş bir bebek var. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.